Böyle din olmaz diyorlar. Arkasından böyle din olur mu diyorlar. Ama böyle din olmaz hüküm cümlesini ortaya koyanlar da, böyle din olur mu sorusunu ortaya koyanlar da hep hukuki şeylerden misaller veriyorlar. Yani bir zamanlar Müslümanların hayatını şekillendiren hukuki kaidelerden, hukuki hükümlerden misaller verip ve onu dinle özdeşleştiriyorlar. Ama aynı şeyi Roma hukukunda, Bizans hukukunda, Solon kanunlarında, on iki levha kanunlarında var ola gelen hükümler için söylemiyorlar. Böyle Hristiyanlık olmaz demiyorlar. Merhabalar değerli izleyiciler. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Umarım her şey gönlünüzcedir ve her şey gönlünüzce olsun. Bugün başka bir konuyla karşınızdayım. Konu şu: böyle din olmaz. Dikkat ederseniz bu bir hüküm cümlesi. Pekala, bu hüküm cümlesini ortaya koyan kişiler kimler? Benim birebir muhatap olduğum, sosyal medyadan kimliklerini, kişiliklerini tanımadığım ama bana bir şekilde yazan ya da e-maillerle bana ulaşan insanlar. Gençler olduğunu tahmin ediyorum ve onlar diyorlar ki samimi olduklarından da zerre kadar kuşkum yok. Bana diyorlar ki böyle din olmaz. Pekala, gerekçe olarak ne gösteriyorlar? Diyorlar ki mesela bir koca karısına diyecek ki boş ol ve o boş ol sözüyle evlilik bitecek, boşanma gerçekleşecek. Pekala, hüküm cümlesine böyle din olmaz. İkincisi diyorlar ki benim yüz bin liraya ihtiyacım var. Ben bu yüz bin lirayı bulmak için tutuyorum, arabamı birisine veriyorum, satıyorum yüz bin liraya ve yüz bin lirayı peşin olarak alıyorum, cebime koyuyorum. Arkasından diyorum ki sen bu arabayı bana sat, ben sana bir yıl sonra vadeli olarak sat, yüz on bin lira vereceğim. Yani vadeli derken bir yıl sonra parası ödenmek şartıyla yüz on bin lira vereceğim. Ya da aydan aya on bin lira, on bir ay taksitle yüz on bin lira vereceğim diyorum ve tutuyorum arabamı geri alıyorum. Böylece o gün için ihtiyacım olan yüz bin lirayı bir şekilde elime geçirmiş oluyorum. Bizim fıkıh kitaplarında bey'ül ayne denilen bir şey bu. Tam anlamıyla o faizin yasak olmasından hareketle getirilen, nasıl ifade edilir bilmiyorum ama tam anlamıyla bir hile-i şer'iyye bu. Ve arkasından bizim gencimiz diyor ki, ya da benim genç olduğunu tahmin ettiğim kişiler diyor ki böyle din olmaz. Üçüncüsü imam nikahı.
Yani içinde yaşamış olduğunuz ülkenin kanunları, kuralları tek eşliliği esas almışken, ikinci bir insanla evliliğe hayır derken tutuyor insanlar ikinci, üçüncü, dördüncü insanla evleniyor ve bu imam nikahıyla evlendik, dolayısıyla bizim evliliğimiz sahihtir diyorlar ve ilave ediyorlar. Böyle din olmaz. Ve dördüncüsü miras taksimi. Miras taksimindeki oranlara bakıyorlar. Bazen Kur'an-ı Kerim'den deliller getiriyorlar. İşte Nisa suresi şu ayet-i kerimede, yüz yetmiş altıncı ayet-i kerimede bak bu oranlara, bu oranlarda adalet var mı diyorlar ve arkasından da böyle din olmaz yargısını yapıştırıyorlar. Pekala ne diyeceğim? Böyle din olur mu sorusunu şimdi ben size sorayım. Diyeyim ki devlete karşı suç işlemiş ve o suçun cezasını o ülkede yaşayan herkes verebilir. Yani devlete karşı suç işlediği bilinen o kişiyi öldürebilir ve hiçbir cezai müeyyide ile de karşılaşmaz. İkinci bir misal. Asil denilen kişilerle halk denilen kişiler arasında evlilik katiyen yapılamaz. Üçüncüsü, bir kişi birisinden borç aldı, ödünç aldı ve onu zamanında ödeyemiyor. Borç veren kişi o kişiyi eline alabilir, zincire vurabilir, zincire vurulmuş halde çarşıdan, pazardan dolaştırarak evine götürebilir, hapsedebilir, hatta öldürebilir. Eğer bu kişinin, yani borçlu kişinin bir kişiye değil de onlarca insana borcu var ise, diyelim ki beş kişiye borcu varsa, o kişi köle olarak satılabilir ve köle olarak satılmış olduğu o meblağ alacaklılar arasında paylaştırılabilir. Birisi kundakçılık yapıyor ve öldürülüyor. Yani kundakçılık yapmanın cezası ölüm. Mesela bir başkasının ekinlerini bilinçli bir şekilde zarar veriyor, tarlasını yakıyor söz gelimi ve o kişi adına uğursuz ağaç denilen bir ağaçta asılarak öldürülüyor. İşlemiş olduğu suç bir başkasının ekinlerini, tarlasını yakmak. Bakın bu vermiş olduğu misallerin hepsi Roma hukukundan misaller. Yani Roma'da cari olan kanunlardan misaller. Şimdi soruyorum sizlere. Bunları gündeme aldıktan sonra hiç kimse şunu demiyor. Böyle din olmaz demiyor. Böyle Hristiyanlık olmaz demiyor.
Zira bu kanunların geçerli olmuş olduğu ya da bu hükümlerin geçerli olmuş olduğu dönemlerde Hristiyanlık Roma'nın resmi dini idi ve din hem devlet hayatının hem de şahısların hayatının merkezindeydi. Dolayısıyla dinle bir şekilde irtibatlandırılıyordu o insanlar bu hükümler itibariyle. Ama hiç kimse bu hükümleri bugün gündeme aldığında hiçbir zaman için böyle din olmaz demiyor. Niye, ne diyor? Yani bunlar Roma hukukunda var ola gelen şeyler, o günün tarzı telakkileri içinde, o günün örf ve adeti içinde, o günün anlayışı içerisinde, o günün hukuki kabulleri içerisinde evet bunlar böyleydi ama daha sonra değişti. Daha sonra değiştirilebilir. Nitekim günümüzde de uygulanmıyor zaten ama bir zamanlar böyleymiş. Pekala. Roma hukukundaki var ola gelen bu vermiş olduğum örneklerde böyle din olmaz demediğiniz şeyleri İslam dini için neden böyle din olmaz diyorsunuz? Nasıl Roma hukuku için, yani o, o dönemlerde geçerli olan kanunlar ve kurallardı, sonra değişti. Nasıl diyorsanız aynı şeyler İslam hukukunda veya Müslümanların tarihsel tecrübesinde yer alan hukuki kurallarda da aynı ile geçerli olamaz mı? Mesela ben yukarıda verdiğim misallerden hareketle size birkaç tane şey söyleyeyim. Birincisi neydi? Boş ol. Evet, böyle bir şey var Müslümanların hukukunda ama onun detayına baktığınız zaman İslam öncesi toplumda da var olduğunu görürsünüz. Bu bir. İkincisi, böyle bir şey o günün tarzı telakkileri içerisinde ve sistem bütünlüğü içerisinde geçerli olan hukuki bir kaidedir. Bu ila nihaya devam edecek diye bir şey söz konusu değildi ki. İkincisi, bey'ül ayne. Evet, katılıyorum. Riba yasağının, ribanın ne olduğu konusundaki ihtilaflardan hareketle belki genişletilerek ortaya konulması ve o konulan ortanın aslında insanların kendisini bir çeperin içine alması, hayatın gerçekleriyle de sıkıştığı zaman ondan çıkış noktası, hile-i şeriye diyoruz biz buna, meşru bir çözüm yolu bulması için ortaya atmış olduğu bir formüldür ve yine o günün hukuki anlayışı içerisinde, o günkü ekonomik sistemin değerleri içerisinde bir yere oturmuştur. Neden bunu böyle söylemiyoruz? Bir başka şey, imam nikahı. Evet doğru, imam nikahı diye bir şey var ama tarihi sürece bakın. Hatta hatta Türkiye'deki Müslümanlar hariç, tekrar ifade edeyim, Türkiye'deki Müslümanlar hariç başka İslami ülkelerdeki Müslümanların medeni hayatına, evlilik hayatına bakın, böyle bir şey görebilecek misiniz? Pekala nasıl olmuş bu?
Cumhuriyet öncesi dönemde imamlar nikah kıyma yetkisine sahipmiş. Sonra Cumhuriyet Türkiye'sine gelindiği zaman imamlardan bu yetki alınmış, muhtarlara verilmiş, kadılardan alınmış, belediye başkanlarına verilmiş. İnsanlar da o muhtarların önünde, o belediye başkanlarının önünde kıyılan nikahların geçerli olmadığını düşünmüşler. Zira dinle, diyanetle irtibatları az olduğundan dolayı bir de asırlardan beri uygulana gelen bir gelenek var, oturmuş, kökleşmiş bir adet var. Dolayısıyla evlilik cüzdanını almak için gitmişler, belediyede nikah kıydırmışlar. Gitmişler efendim muhtarın önünde nikah kıydırmışlar köylerde. Evlilik cüzdanını almışlar ama fakat vicdani tatminler için bir de gitmişler imamın önünde nikah kıydırmışlar ve imam nikahı ile resmi nikah ayrımı böyle çıkmış. Mesela bunun kökenini bildiğiniz zaman bunun da hukuki belki zaruretten belki inançtan kaynaklanan bir çıkış yolu olarak olduğunu neden kabullenmiyoruz ve neden böyle din olmaz diyoruz? Ve dördüncüsü miras taksimi. Miras taksiminde esas olan nedir? Sosyoekonomik adalettir ve o sosyoekonomik adalet o toplumdaki var ola gelen sosyal yapı ile, ekonomik yapı ile ve kültürel kodlarla alakalıdır. Eğer o sosyoekonomik adalet bugünkü sosyal ve ekonomik yapıda, bugünkü kültürel kodlarda farklı şekillerde algılanıyorsa ve o adalet sağlanamıyorsa oradaki oranların değişmesinin hiçbir mahsuru yoktur ki. Dolayısıyla bunu da neden o dönemlerin bir zamanların hukuki anlayışı şeklinde değerlendirmiyoruz da böyle din olmaz diyoruz. Değerli dostlar, hukuka ait meseleleri, tekrar söylüyorum, hukuka ait meseleleri böyle din olmaz şekliyle karşılamamak lazım. Bana göre böyle din olur mu diyeceğimize böyle hukuk olur mu diye sorsak bence taşlar yerine oturur. Altını çizerek ifade edeyim. Böyle din olur mu değil ya da böyle din olmaz yargısında bulunmak değil. Böyle hukuk olur mu desek, bir zamanların hukuku böyleymiş desek zannediyorum taşlar yerli yerine oturacak ve din ile hukuk arasındaki ayrım alabildiğine netleşecektir diye düşünüyorum. Bakın, fıkıh dinamik bir olgudur. Yani hukuk dediğimiz olay dinamik bir olgudur, statik değildir. Dolayısıyla sosyal arka plan şartlarına bağlı olarak gelişerek değişebilir. Efendim farklı hükümler ortana koyabilir. Ama burada önemli olan daha önceki bir videoda da anlattığım gibi sabitelerin belli olmasıdır. O sabiteler ekseninde değişimin ve gelişimin yapılmasıdır. İsterseniz şöyle bir açılım kazandırayım. Diyeyim ki mesela İslami emir ve yasakları Kutsal olan ve kutsal olmayan diye iki ayrı kategoriye koysak. Pekala soruyorum şimdi. Sosyal hayatı düzenleyen kurallar, inancı düzenleyen, ahlakı düzenleyen, ibadeti düzenleyen kurallar, emirler ve yasaklarla aynı kategoriye girer mi? Yani kutsal kategorisi içerisine girer mi? Bana göre inançtı, ahlaktı ve ibadetler ve ritüeller de kutsal kategorisine girer. Ama sosyal hayatı o günün şartlarına bağlı olarak düzenleyen kaideler ve kurallar kutsal olmayan çatısı altında değerlendirilir. Dolayısıyla kutsal olmayan şeylere iman edilmez, zira onlar imanın konusu değildir. Allah'a iman imanın konusudur. İnsanların temel hak ve özgürlüklerini vermek, onları kabullenmek imanın konusudur. Ama hiçbir zaman için herhangi bir hukuki hüküm, velev ki hadis-i şeriflerde bile geçmiş olsa ona iman edilmez, zira imanın konusu değildir. Bakın ganimetlerin taksiminde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu, takınmış olduğu tavra. Bir savaşta farklı bir şey yapıyor, bir başka savaşta farklı bir uygulamada bulunuyor. Savaş esirleriyle alakalı bir zaman böyle diyor, bir başka zaman böyle diyor. Kabir ziyaretleriyle alakalı bir zaman kadınların özellikle bir zaman şöyle diyor, bir başka zaman başka bir şey söylüyor. Bunların hepsi konjonktüreldir ve o konjonktürel sosyal arka plan şartlarına bağlı olarak belirlenmiştir. Yalnız bir şeyi dikkatinizi çekeceğim. Burada ince bir nokta var. Bakın, ince bir nokta. Yani dünyevi düzlemde ve hukuki düzlemde ele alacağımız şeyler fıkhın konusudur, imanın konusu değildir. Dolayısıyla onlara iman edilmez diyorum ama beri tarafta da fıkıh tarihimizi ve elimizde var olan geleneğimizi tarihin içerisine hapsetmememiz gerekir. Zira Bizans hukukunu hapsetmediğimiz gibi, Roma hukukunu hapsetmediğimiz gibi, on iki levha kanunlarını hapsetmediğimiz gibi, Solon kanunlarını hapsetmediğimiz gibi İslam hukukunu ya da Müslümanların tarihsel tecrübesini hukuki bağlamda o tecrübeleri de bir yere hapsedemeyiz. Nasıl diğerleri bugünkü hukukun temelini oluşturuyor, hatta bugün halen daha onlara bakılıyor. Aynı şey Müslümanların hukuku adına da tarihte yaşanmış olan hukuki tecrübeler, tarihsel tecrübeler adına da geçerlidir. İsterseniz buna fıkıh diyelim, ben şimdi oradan devam edeyim. Diyeyim ki eğer biz fıkhı tarihin içerisine hapseder isek, bugüne söyleyeceği hiçbir şey yok der isek şayet ondan istifade imkanını kaybederiz. Halbuki Önümüzde devasa bir manzume vardır. on dört asırlık bir geçmiş vardır. Yüzlerce müçtehit, yüzlerce içtihatlar, binlerce, milyonlarca içtihatlar vardır. Dolayısıyla bundan vazgeçilemez. Yani malum-i ilam kabilinden bile olsa, hasılı tahsil kabilinden bile olsa, bir zamanlar bizim fıkhımızda yer ala gelen şeyleri bilmeli, bugünümüze ışık tutuyorsa, bugün bizim karşı karşıya kalmış olduğumuz verili sorunlara cevap veriyorsa onlardan istifade ederiz. Ama bunun hukuki içtihatlar, beşeri ve zanni bilgiler olduğu şuuruyla, kabulüyle. Bir de yeni gelen meselelerle alakalı olarak da eğer bizim usulümüz, metodolojimiz, düşünce sistematiğimiz buna evet diyor ve yeterliyse çözüm üretmede onu üretiriz, onlara müracaat ederekten. Yeterli değilse furu fıkha ait şeyler içtihadidir. Usulü fıkha ait kaideler ve kurallar da içtihadidir. Onlar da beşeri yaklaşımlardır. Yeni beşeri yaklaşımlar ortaya konulur. Yeni usul, yeni metot, yeni düşünce sistemleri ortaya konulur ve ona göre düşünce üretilir, çözüm üretilir. Evet ve burada niyet, şekil, maksat bütünlüğü de hiçbir zaman için göz ardı edilmez ve edilmemelidir. Evet, böyle din olmaz ya da böyle din olur mu? Gerek hüküm yargısı gerekse sorusuna böyle cevap vermeye gayret ettim. Alabildiğine basite indirgeyerekten hukuki şeyleri, bir zamanlar yaşanmış olan hukuki şeyleri gündeme getirip onu dinle ilişkilendirmek ve dinin hükmüymüş gibi değerlendirmek bizi dinden, imandan kopartan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor ve çıkabilir. Tarih boyunca da böyle olmuştur. Onun için o hukuk ayrımıyla din ayrımının çok net bir şekilde önce zihinlerde yerleşmesi gerekir ve meselelere ona göre bakılması gerekir. Evet, bu düşüncelerle hepinize saygılar sunuyorum. Katkılarınız, eleştirileriniz, sorularınız için de teşekkürlerimi arz ediyorum.